Selam, merhabalar. <laughs> Yayınıma hoş geldiniz. Sevgili takipçilerimin niyetine bakalım aklımızdaki kişinin şu anlık duyguları neler? Bugün, yarın, bugün olmaz artık, bugün geç oldu da. Bakalım yarın bir iki günlük süreç içerisinde bizi neler bekliyor? Aklımızdaki kişi. Bu arada ben sizin niyetinize bakarken siz de bir zahmet şu takip butonuna basın ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve kanalıma destek olun. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu derseniz sevinirim. Şimdi bakalım aklımızdaki kişinin bizimle alakalı duyguları nelermiş. Şu an ne hissediyor? Neyi yapmayı planlıyor? Ve içindeki bulunduğumuz süreç bizi nereye doğru akışa sürükleyecek, bakalım nereye doğru evirecek. Şimdi bu ilişkiden çok fazla yara aldığını, yaralı olduğunu, canının yandığını, e, belki istemeyerek gitmek zorunda kaldığını veya gitmek zorunda bırakıldığını, aslında e, bu ilişkide bir çıkmaza girdiğini, bu ilişkinin zorlu süreçlerden geçtiğini, çok fazla insanlarla çatışma içerisine girdiğini ve sizinle de aynı uyumu yakalayamamaktan kaynaklı olarak da e, sizinle aslında bir iletişime geçmek arzusu ve enerjisi içerisindeyken, enerjisinin yükseldiği bir süreçteyken sizinle tekrardan tartışmak içerisinde, tartışmalar içerisine girmek istemediğinizi, fakat bu insandan, bu insan dokuzlu vadelere kadar, zaten burada da dokuzlu vadelerde bir yara almışsınız ya, bu insanla aranızdaki ilişki dokuzlu vadelere kadar sürecek. Çünkü henüz e, bir şeyleri tamamlayamadım ve askıya aldım. Bundan kaynaklı olarak beklemeye aldım ve bu bekleme artık benim canımı yakmaya başladı. Çok fazla canım yanıyor, çok fazla kafama takıyorum ve düşünüyorum dediği süreçte e, artık bir şeyleri yoluna koymak için baskınlıktan bahsediyor burada. Bir şeyleri yoluna koymak için harekete geçeceğini, fakat alacağım cevap iki tane dörtlü kartımız. Asa dörtlüsü, şey kılıç dörtlüsü ve kupa dörtlüsü ile birlikte geliyor. Ben diyor ilerleyen süreçlerde adım atsam dahi karşı taraf, yani sizin bu ilişkiyi bozmak için elinizden gelen çabayı sarf ettiğinizi, karşı tarafı yaraladığınızı, sözünüzle, davranışınızla, hal ve hareketlerinizle o kişiyi yaraladığınızı ve yara aldığını şu durum içerisinde dörtlü vadelere kadar Bir düşüncemeler içerisinde olduğunu, kendini geriye çektiğini ve düşüncemeler içerisinde olduğunu ve kendisini duygusal anlamda bir şeyleri kapattığını, şu an bir şey yapma eylemi içerisinde olmadığını, gücünün ve takadının da olmadığını söyleyen bir kartla gelir iken diyor ki ben rahat rahat koltuğumda, tahtımda oturuyorum ama seninle kader çizgimin bir arada olduğunu görüyorum. Sizinle kader çizgisinin bir arada olduğunu görüyor. Ee, ve ben sen benim aslında kaderimsin diyor. Sen benim istediğim insansın, kaderimdin diyor. Biz böyle güzel başlamıştık diyor. Ne ara böyle dağıldık, ne ara ilişki bu pozisyona düştü dediğinde emek harcamaktan, bu ilişkiye tekrardan bir adım atmak isteyişinden artık ben hem işimi yoluna koydum hem de aşkım, artık aşk hayatımı düzene koymak istiyorum. Bir düzen istiyorum hayatında dediğinde size kupa üçlüsüyle bir kutlama, bir zafer, bir başarı getireceğini ve sizi tekrardan arayacağını, bu ilişkinin uzun soluklu ve uzun süreli olmasını istediğini, yeniden bir doğma, yeniden bir başlangıç, sıfırdan bir başlangıç ve uzun soluklu bir ilişki istediğini, artık bir şeyler konusunda karara vardık, bir şeyler kafamda oturdu. Ee, her ne kadar senin bana vermiş <laughs> olduğun yara var ise de ben artık bu üzerimizdeki rehavet kalksın diyor. Bu uyuşukluk, bu tembellik, bu safsaklık artık üzerimizden gitsin. Çok sallandık. Bu ilişkiyi çok fazla askıya aldık dediği bir süreçte yeniden bir başlangıçla geliyor. Yeniden bir doğmayla geliyor. Yeniden sizi istediğini, sizin onu beğendiğinizi, onun da sizi beğendiğini, sevdiğini, istediğini ve bir artık kutlama yapalım ve barışalım dediği bir kartlarla geliyor. Yani bu süreçte sizinle barışmak istedim ve uzun soluklu bir ilişkide tekrardan yolumuza devam edelim. Kaldığımız yerden devam edelim ama lütfen diyor artık birbirimizi kırmayalım. Birbirimizi kırmayalım. Ani ve keskin çıkışlar yapmayalım. Ee, seni çok fazla özlüyorum, çok fazla düşünüyorum, çok fazla kafamı takıyorum dediği bir süreç içerisinde olduğunu görüyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun. Aldım, kabul ettim, öyle de oldu. Ay biraz fazla ses oldu ama olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.